Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Axen T V'de ses var fakat görüntü yok sorunu nasıl çözebileceğinizi bu videomuzda aktaracağız. Ses geliyor fakat görüntü gelmiyor. Axen televizyonu anakartı arızalandığında, panelinde sorun çıktığında, ekranda kırık oluştuğunda uydu alıcınız ya da H D M I girişiniz, yani uydu alıcınızın e, girişinde işte kablosunda ya da H D M I kablosunda sorun varsa görüntü olmayabilir. Televizyon arkasında yer alan L E D şeritleri görüntünün oluşmasını sağlamaktadır. Bu L E D'lerde de problem oluşmuş olabilir. Siz mutlaka tüm kabloların yerine doğru bir şekilde sabitlendiğinden, takıldığından emin oluyorsunuz. Ee, güç e, prizini, yani e, burada yapmanız gereken aslında fişi güç prizinden çıkarıp tekrar takmak olacaktır. Kumandanızdan aç kapı yapın. Uydu kablosunu kontrol edin. Hala bu sorunu yaşıyorsanız Axen T V müşteri hizmetlerinden yetkili e, servis talep edin. Onlar televizyona yetkili bir şekilde müdahalede bulunacaklardır. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.